Yaratılış Kitabı on dokuzuncu Bölüm. İki melek akşamleyin Sodom'a vardılar. Lut kentin kapısında oturuyordu. Onları görür görmez karşılamak için ayağa kalktı. Yere kapanarak, "Efendilerim" dedi, "kulunuzun evine buyurun, ayaklarınızı yıkayın. Geceyi bizde geçirin. Sonra erkenden kalkıp yolunuza devam edersiniz." Melekler, "Olmaz" dediler. "Geceyi kent meydanında geçireceğiz." Ama Lut çok diretti. Sonunda onunla birlikte evine gittiler. Lut onlara yemek hazırladı. Mayasız ekmek pişirdi. Yediler. Onlar yatmadan kentin erkekleri, Sodom'un her mahallesinden genç yaşlı bütün erkekler evi sardı. Lut'a seslenerek, "Bu gece sana gelen adamlar nerede?" diye sordular. "Getir onları da yatalım." Lut dışarı çıktı, arkasından kapıyı kapadı. "Kardeşler, lütfen bu kötülüğü yapmayın" dedi. "Erkek yüzü görmemiş iki kızım var. Size onları getireyim. Ne isterseniz yapın. Yeter ki bu adamlara dokunmayın. Çünkü onlar konuğumdur. Çatımın altına geldiler." Adamlar, "Çekil önümüzden" diye karşılık verdiler. "Adam buraya dışarıdan geldi, şimdi yargıçlık taslıyor. Sana daha beterini yaparız." Lut'u ite kaka kapıyı kırmaya davrandılar. Ama içerideki adamlar uzanıp Lut'u evin içine yanlarına aldılar ve kapıyı kapadılar. Kapıya dayanan adamları büyük küçük hepsini kör ettiler. Öyle ki adamlar kapıyı bulamaz oldu. İçerideki iki adam Lut'a, "Senin burada başka kimin var?" diye sordular. "Oğullarını, kızlarını, damatlarını, kentte sana ait kim varsa hepsini dışarı çıkar. Çünkü burayı yok edeceğiz. Rab bu halk hakkında birçok kötü suçlama duydu. Kenti yok etmek için bizi gönderdi." Lut dışarı çıktı ve kızlarıyla evlenecek olan adamlara, "Hemen buradan uzaklaşın" dedi. Çünkü Rab bu kenti yok etmek üzere. Ne var ki damat adayları onun şaka yaptığını sandılar. Tan ağarırken melekler Lut'a, "Karınla iki kızını al, hemen buradan uzaklaş" diye üstelediler. Yoksa kent cezasını bulurken sen de canından olursun. Lut ağır davrandı ama Rab ona acıdı. Adamlar Lut'la karısının ve iki kızının elinden tutup onları kentin dışına çıkardılar. Kent dışına çıkınca adamlardan biri Lut'a, "Kaç, canını kurtar, arkana bakma" dedi. "Bu ovanın hiçbir yerinde durma, dağa kaç, yoksa ölür gidersin." Lut, "Aman efendim" diye karşılık verdi. "Ben kulunuzdan hoşnut kaldınız, canımı kurtarmakla bana büyük iyilik yaptınız. Ama dağa kaçamam, çünkü felaket bana yetişir, ölürüm. İşte şurada kaçabileceğim yakın bir kent var, küçücük bir kent. İzin verin oraya kaçıp canımı kurtarayım. Zaten küçücük bir kent."
Adamlardan biri, "Peki, dileğini kabul ediyorum" dedi. "O kenti yıkmayacağım. Çabuk ol, hemen kaç. Çünkü sen oraya varmadan bir şey yapamam." Bu yüzden o kente Soar adı verildi. Lut Soar'a vardığında güneş doğmuştu. Rab, Sodom ve Gomorra'nın üzerine gökten ateşli kükürt yağdırdı. Bu kentleri, bütün ovayı, oradaki insanların hepsini ve bütün bitkileri yok etti. Ancak Lut'un peşi sıra gelen karısı dönüp geriye bakınca tuz kesildi. İbrahim sabah erkenden kalkıp önceki gün Rabbin huzurunda durduğu yere gitti. Sodom ve Gomorra'ya ve bütün ovaya baktı. Yerden tüten bir ocak gibi duman yükseliyordu. Tanrı ovadaki kentleri yok ederken İbrahim'i anımsamış ve Lut'un yaşadığı kentleri yok ederken Lut'u bu felaketin dışına çıkarmıştı. Lut Soar'da kalmaktan korkuyordu. Bu yüzden iki kızıyla kentten ayrılarak dağa yerleşti. Onlarla birlikte mağarada yaşamaya başladı. Büyük kızı küçüğüne, "Babamız yaşlı" dedi. "Dünya geleneklerine uygun biçimde burada bizimle yatabilecek bir erkek yok. Gel, babamıza şarap içirelim, soyumuzu yaşatmak için onunla yatalım." O gece babalarına şarap içirdiler. Büyük kız gidip babasıyla yattı. Ancak Lut yatıp kalktığının farkında değildi. Ertesi gün büyük kız küçüğüne, "Dün gece babamla yattım" dedi. "Bu gece de ona şarap içirelim. Soyumuzu yaşatmak için sen de onunla yat." O gece de babalarına şarap içirdiler ve küçük kız babasıyla yattı. Ama Lut yatıp kalktığının farkında değildi. Böylece Lut'un iki kızı da öz babalarından hamile kaldılar. Büyük kız bir erkek çocuğu doğurdu. Ona Moav adını verdi. Moav, bugünkü Moavlıların atasıdır. Küçük kızın da bir oğlu oldu. Adını Ben-Ammi koydu. O da bugünkü Ammonluların atasıdır.